Günaydın canlarım. Evet. Bugün uyandık. Şimdi saat 8. Bugün cumartesi günü. Bugün bir alışverişe gideceğiz. Ondan sonra Bodensee'ye gideceğiz. YouTube çekimlerine başladık yani bugünden itibaren. Bakalım, hava çok iyi. Bugün 25 derece hava. Böyle bakın. Dur gösterdi. Hava çok güzel. Bakın böyle. Aha, ne olmuş? Arkadaşlar, evin önünde su borusu patlamış. Sabah polis geldi, bizi uyandırdı. Kapının önünde çekin babanızı buradan gidin. Su borusu patlamış. Bakalım şimdi gele ne yapıyorlar. Çalışma yapıyorlar bak sabahın köründe. Vay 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 vay. Ortalık komple su olmuş. Cumartesi günü sabah saat 8'i. Ama bu Almanya'da ortalık yemyeşil arkadaşlar. Ya böyle bakın, komple yemyeşil. Vay vay, yemyeşil. Çok süper hava. Ananın demleri basacaksın, söyleyeyim sana.
Niye? Aynaya baktım diye mi lan bunlar?
Kul hakkı diyoruz. Aman kul hakkından korkalım. Aman bundan korkalım. Aman eşimize sahip çıkalım. Aman böyle şey yapmayalım diye diye tepemize kalktın kız.
Ben kalkarım.
Akıllı olacaksın.
Sen akıllı ol.
Ee,
Allah Allah. Konuş lan.
No. Tık. Gofrada geldik, bomboş. Bak sabahın saat 8'i mi geçiyor, kafa yanında. Bakın bomboş alan. Evet arkadaşlarım, böyle giriş yaptı. Daha market şeyler ben kapalı böyle. Bu da benim eşim. Gidiyor. Evet. Şimdi geldik. Ne alalım meyve bölümünde. Arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi saat 9. Aile dostumuzun yanına geldik. Bay Mehtap. Bu da büyük patronumuz.
Mustafa'cığım, sabah şekeri misin? Neysin sen?
Günaydın.
Günaydın canım benim.
Öl desin ölelim. Sık yesin sıkalım. Yaşa desin yaşayalım.
Tabii ki. Kaşlarını ne yaptın lan? Kaza mı geçirdin?
Evet, bu da benim. Hepinizi seviyoruz. Sevgiden, saygılardan. Öptük. Evet arkadaşlar, yine dolaşmaya devam. Gel kız, nereye gidiyorsun? Böyle pazara geldik. Böyle gösterdim. Bu bizim yaşadığımız köyün pazarı. Bu da böyle su akıyor. Cumartesi günleri bu da sabah pazarı oluyor. Şimdi pazara geldik. Bakalım hele neler varmış. Evet, pazar böyle.
Böyle otlar var. Sistem iyi.
Ne kadar güzel.
Evet, güzelmiş otlar. Vay, vay, vay. Burada böyle Pommes yapılar karşıda. Pommesçi. Burada da kendi ürettiği köy ürünleri var. Böyle pazar yeri. Burada da böyle Türkiye gibi şey satılır. Kavun, çilek, kiraz. Kavunun tanesi 2 euroymuş bu kavunu.
Bak bu kavun istiyorum.
Ee, Alalım hadi bir tane.
Bundan alalım. Seç.
Bunu tut böyle.
Seç bakalım Pazarcı Mustafa. Tanesi iki iyi ha.
Bu kavun iyi. Koklayalım sevgut. Ah. Bu da kendi köylerinden çıkarttıkları ürünler. Bu bizim Antep'in şeyine benziyor kız. Toprak biberine.
Okey.
Şimdi yumurta alalım biz de. Baksana pazar da ufacık ya. Şimdi yumurta almaya geldik böyle. Köy yumurtası. Bunlar orijinal köyde yetişiyor.
En iyi kalitelisini alıyorum.
Ne kadarmış bu?
20 oder 10? 10.
10, 3 Euro dann.
3.
3 euro tutmuş. Ha, yine gitti. Paralar gidiyor. Bak parayı da düşüyor. Allah belanı vermiyor evet. Bu da böyle peynir işi. Ha şimdi peynirlerimiz var mı bizim? Şanın bir şey çekiyorsa bunu alalım. Ha burada da şile satıyorlar. Evet.
Kiraz toplamaya gitmiyoruz.
Niye gitmiyoruz kiraz toplamaya?
Sen öyle dedin.
Bir değişiklik yapıyoruz bugün. Ne yapacağız? Bizim Mehtap abla var. Mehtap abladan yüzmeye gideceğiz. Yüzmeden sonra pizza yemeye gideceğiz. Pizzadan sonra künefe yemeye gideceğiz. Yine hanım gitti. Yine para işlemeye gitti bu kadın. Bak aha gidiyor. Sarımsak ne kadarmış? 100 gramı 2 euromuş la. Çok pahalı kardeşim ya. Hadi ömrümü yedi. Bu da ne satılamış bakalım. Ne istiyorsun?
Şu beyaz peynir.
Bizim Van peynirine benziyor bu. Bunlar hep arkadaşlar el yapımı. Evet arkadaşlar, bu Nilay yine bizi saraya soktu. Neyi neyi aldık dur bakalım. Peynir aldık böyle az bir şey, buna 4 euro para ödedik.
3,85.
3,85. Sonra bir kavun aldık 2 euro. Yumurta aldık 10 tane 3 euro. Değil mi?
Evet.
Yine aşağıda paraları. Pizzacıya gidiyoruz pizza yemeye.
Pizzacıya gitmiyoruz.
Neye? Bu benim arkadaşım. Batumlu.
Merhaba.
Merhaba. Türkçe biliyoruz. Nasılsın? Az bir şey Türkçesi var. Wie geht's dir? Şimdi Almanca konuşuyorum.
Evet.
Wie geht's?
Gut, und dir?
Oh, ich auch.
Böyle çekiyoruz.
Burada.
Bu da.
Burada.
Evet. He, motor.
Motor.
He, motor. Motordan gidiyoruz valla. Takınıyoruz bugün. Yüzmeye gittik. Arkadaş.
Dondurma.
He, dondurmacı var bu da. Bu da dondurma var. Bak Türkçe nasıl öğretmişim, Türkçe konuşuyor. Ama bu benim çok iyi arkadaşım. Evet, lokanta bu karşısı. Bu da değil mi düğün salonu oluyor sanıyorsam.
Organizasyonlar düğünlerde oluyor ama daha çok eskiden Türk düğünleri yapıyorlardı.
Evet.
Bizim Türkler genellikle her şeyi böyle kötü bir halde bıraktıkları için vermiyorlar artık. Adamlar haklı. Biz eskiden mesela burada 23 Nisan falan oluyordu benim çocukluğumda.
Evet.
23 Nisan kutlamasını falan burada yapıyorduk.
Bir gidip yemek tadına bakalım hele nasılmış yemekleri.
Güzel. Televizyona falan çıktıydı bu lokanta.
Evet.
Yarışmaya katılmıştı. Yemekleri güzel.
Evet, lokantaya gidiyoruz şimdi. Bakalım hele o lokantanın içi nasılmış Almanya'da. Bakalım şeye.
Maşallah.
Maşallah, maşallah. Evet. Masamızı seçtik, buraya geldik. Bakın. Vay anam vay vay. Vay maşallah. Böyle oturma iyi. Misal 15 euro, 13 euro menü yani. İçecekler de 3, 4, 5 euro arası. Evet arkadaşlar, içeceklerimiz geldi. Blaubeeren dinleme süresi. Bitte schön. Alex okey?
Çok güzel.
Çok güzel, evet. İçecekler geldi. Bugün bakalım hele. Lecker değil, çok iyiymiş. Ön yemek geldi.
Ön yemek.
Ne bu yemeğin ismi?
İşte bunu kızarttılar. İçinde de mayonezli sos var. Yer mantarı var ya, trüf, trüf diyorlar galiba.
Evet.
Trüf sosuyla.
Bir de böyle şey geldi parasız. Bir yiyelim hele. Bakalım. İyiymiş aynı ekmek. Böyle peynirli.
Stimmt.
Obo. Bana da balık geldi. Bu balığın ismi neymiş kız? Şöyle. Balık da şöyle ama balık da kuta, große. 1 kilo var kardeşim bu. Bu da yanında şey getirdiler bana. Patates. Ufak bir salatası var. Bu ne senin söylediğin yemek?
Gnocchi. Gnocchi diyorlar böyle.
Okey. Evet arkadaşlar, bunu yiyorum yiyorum bitmiyor. Hemen hemen 1 kilo vardı bu balığın bir tanesi. 300 gram mı?
Mustafa abartmayı çok seviyor.
Abartmama sevme olayı değil de.
Kiloydu da.
Gel senin iddiaya girelim. Bu yarım kilo geçmişse kendim buradan aşağı taşıyayım. Ben yedim balığı bilmem ama şimdi mesleğim balıkçı benim. Tamam soralım.
Tamam soralım. Neyine soralım?
Tamam. Neyine mi?
Evet. Şimdi sen Ha?
Tatlı yedirtmesine. Tatlı yedirtmesine.
Bu yemeği beğendim. Bu karşıda da şefimiz yemek nasıl oldu diye geldi. Vallahi çok süperdi. Eline koluna sağlık.
Balık da 450 grammış.
Bildim yine ben benim kilo gidim.
Vallahi bildin ha.
Ya ben öleceğim günü bilmem diyeyim, inanmıyorlar. Ben öleceğim günü bilmem.
Helal olsun lan.
Yemeğimizi yedik. Burası çok süper. Böyle. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Toplam 3, 4, 5, 6 kişinin hesabı 140 euro tuttu. Unutmayın 140 euro. Hepinize iyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Bizi devamlı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı. Sizi seviyoruz.